Namaz kılmayanlar ve terk edenler özellikle dinlesinler. Cebrail aleyhisselam iki rekat namaz kılmış, bu iki rekat namazı kılması tam dört bin ahiret senesi sürmüş. Sonra, Ya Rabbi, kainat yaratıldığından beri acaba böyle namaz kılan başka bir kulum var mı demiş. Allahu Teala buyurmuş ki, ahir zamanda gelecek olan ümmeti Muhammed'den, Habibimin ümmetinden bir kulum, iki rekat namaz kılacak, hatayla, kazayla, her türlü düşüncelerle ve kaç rekat kıldığını bilmeyerek kılacak. Onların birkaç dakikada kıldığı iki rekat namaz, senin dört bin senede kıldığın namazdan daha makbul olacak. Ya Rabbi, neden onların namazları bu kadar kıymetli olacak? Çünkü onlar düşmanımı yıkarak huzuruma gelecekler. Sende düşman yok ki. Dünya sevgisinden uzaklaşacaklar, nefislerinin şerrinden kurtulmaya çalışacaklar. Şeytanın vesvesesine aldanmayıp Allah